Öncelikle merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Brawl Stars TikTok videolarının <clears throat> kaçıncı bölümü bu? Unuttum, neyse. Biz videomuza geçelim hızlıca. Telif yesek yiyelim, bir şey olmaz. Bu sefer göz önüne alıyorum.
Hadi gel bana gel beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan.
Oo.
Gece en power yine ben saplan. Kimisi de dasta en güzel kızla.
<laughs> Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Abone olana ben çıkıyorum arkadaşlar. Abone olana Amber çıkıyor. Hemen aşağıdan abone olup like atana Amber çıkıyor. Like atana da işte Leon çıkıyor. Yorum yapana Colette çıkıyor. Oo. Oh no. Yaşadı lan. Evet. <laughs>
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Mortis var orada.
Kanala abone olun. İnşallah bak benim duamı alıyorsunuz arkadaşlar. Leon çıkar ya da Crow.
Bakın YBC diyor. Alttaki bak, yeni altta YBC var.
Görüyorum hareketlerini.
2005 2020. 2005'e gidiyoruz arkadaşlar şu an. Tamam. Şimdi 2020'ye gidiyoruz. Herkes tablet telefon oynuyor. Oh no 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 no.
Oğlum beni bu WhatsApp grubuna aldınız da ben hiçbir şey anlamıyorum. Neyini anlamadım baba? Oğlum yazıları kısaltarak konuşuyorsunuz. Anlamıyorum ki anama mı küfür ediyorsunuz? Baba bak şimdi. SLM selam demek. NBR naber, TŞK teşekkür ederim demek. Yavrum sen benimle TŞK mi geçiyorsun?
Ha, taşak mı geçiyorsun dedi. Ne oldu?
Güzel oldu ha görüntü.
Sana bir şey soracağım.
E tabi sor.
Hayatında kaç tane sevgilin oldu? Üzülme, ileride senin de olur.
Ya yok, kaç tane olduğunu sayıyordum ya.
Krala bak sen. Ey seni kral be.
Ne kadar güzelsin. Kano benim sevgilim.
Renklerinden güzel olmuş.
Sus bakalım ya. Susacaksın. Susacaksın.
Asel bağırıyor arkada. <laughs> Allah'ım. Primo. Ney? Kurumuş bir boğazım. Bekliyorlar yol lazım. Donlar. Bir gün beni sorarsa susacağım. Hiç kimseye güvenme. Oo. Görüyor musunuz? Süper.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var?
Oha, ben de yapıp ünlü olacağım.
Amber. Leon. Crow. Abone olup like atana bunlar çıkıyor hepsine. Ve yorum yazana. Dur bak. Gördüm sen like atmadın bak. At oradaki like'ı. At. At lan. Göster.
Alo, polis mi? Yok jandarma, gerizekalı. Söyle ne oldu? Polis bey, burada ondan fazla ölü var. Anam, ölü mü var? Hemen bana nerede olduğunu söyle. Mezarlıktayım. Çok komik değil mi gerizekalı? Vallahi oraya gelirsen ağzını burnunu gömerim.
İsmimiz olsun Kızları Seviyorum. Kızları Seviyorum olsun ismim. Kızları Seviyorum.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, Söylenen sözlere içim acıdı yine.
Nere? Nere? Ne?
Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?
Anında telif yiyeceğiz.
Ya dur bir, durun. Bir şey anlatabilir miyim arkadaşlar?
Lan bir tane
Ben geçen bir tane arkadaşla oynuyordum. Arkadaş dedi ben en alacağım, sen bütün karakterle gel, beni gel. Sana Brawl Pass alacağım dedim. Ama yalan olduğunu biliyordum. Haydi oynayayım dedim ben. Ne olacak? Zevkim çıkacak dedim. Sonra gittim. Adam Amber'ı aldı. Bak, Amber'ı yenecek karakterler dedi orada. Ben Amber'ı tüm karakterlerle yendim. Ama tek Nita ile kaybettim. Başka diğer tüm karakterlerle yendim. Bak El Primo ile bile. Vallahi yendim. Yendim.
fotoğrafım. Allah belanızı versin, heveslenmiştim ya. Allah Allah, bir de bir tane en dandik fotoğrafımı almışlar ya.
Yeter ki sen iste abi. Bir fotoğraf yapacağım.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim göklere değdin peki.
Aferin kardeşim. Tebrik ediyorum. Kazanan sensin. Ödülün, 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 ödülün. Hiçbir şey.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Brawl Stars fenomen.
İçin trap zencilerin işi. Kardeş abi birader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey.
<laughs> Kaldım böyle. Benim yok Brawl Pass'im. <laughs> Kaldım böyle. Yok. Mal ya bunlar. VS Pro Adel. Ben de böyle hareketler yapıyorum. Mortis'im olmasa da yapıyorum yani. Yani <laughs> kim bana bunu yapamıyor diyecek ki? Hayır ha.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Müptezel bayan.
Ses ver Adana, zirveden selam.
Rezem 64.
Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan.
Gore'yi tanımıyorum bunu.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım?
Harmanı bana da çarşafım.
Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
YDA biliyorum.
Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuz simle. Yazmak için yine yuttun bence.
Telif işimizden yedik
Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan valla malları beşi katıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Amcam
Deliye döndüm. Yuh be. Brawl Stars'a girerim.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Evet çocuklar, hırsızlık çok kötü bir şeydir. Şimdi ben markete gidip poşete 25 kuruş vermek yerine meyve sebze reyonundan bir poşet alırsam bana ne denir?
Oo, öğrenci laf çaktı. Laf bak. Ya. Bir kere benim de öğretmenim böyle bir şey yapmıştım. Öğretmenim beni dövdü.
Bunu gören kardeşim. Telefon elinde. Öyle boş boş takılıyor değil mi? Canın sıkılıyor. Bu videoyu gördün, karşına bu video çıktı.
Evet.
Bir takip eder misin be kanka?
Yani.
Mutlu eder misin lan bizi?
Bak diyor.
Eyvallah. Adamın dibisin.
Alttan abone ol. Bak sen like attın gördüm. Bak sen. Sen like atmadın. Bak sen attın, sen attın gördüm.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
O. Taşı niye bibi?
Beni kimse güldüremez. Ben güldürürüm. Hayır, güldüremez.
Ne oluyor?
31.
Evet Daryl.
Yapma çocuğum. Dur çocuğum, oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Yine kafası gitti babasına çekti. Bir dur çocuğum, bak terlik geliyor. Akşam babana verirsin hesabını. Dur çocuğum, bak terlik geliyor. Sabah kalkmak bilmez, akşam yatmak bilmez. Bir dur çocuğum. Ay! Berkcan yeter. Şuraya da bayılacağım. Berkcan yeter. Ay Berkcan yeter. Rezil olduk el aleme. Berkcan yeter. Dur azıcık oğlum. Köşesinde kurt mu var?
Sessiz kaldım.
Berkcan yeter. Bir şey olsa da çeksek ya Rabbim ben.
Max'imiz oraya zıpladı.
Это, между прочим, не окей. Это очко.
Ya şu kupa ligi diye bir şey olmasa ben Amber şu an 35 rütbe yapmıştım yani.
Bir bana ilk çıktığında da 35 rütbe yoktu. Tek
1,5 liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında 20 kuruş, direktör istiyor 50 kuruş. 1 dolar 8 TL bu euronun haline ekonomi bıraktı beni hamile. Olsun şimdi kuzul kurt, açlıktan midemde çıkacak kurt. Nurdi bu gidişle parayı unut, evlen benimle özlem kur. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum.
Adam güzel yapıyor.
Varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum ve yok beş kuruşum. Sakın benden borç isteme, don alamadım götüme. Sizinle dışarı geleceğim, her boku yiyeceğim. Hesabı ödemeyeceğim, size kilitleyeceğim. Çünkü galiba anlamadın. Ben fakirim, borç alamazsın. Okula 50 lira mı getirdin? Tost ısmarla, direkt kaçam.
Ne oluyor?
Ну ничего страшного.
Bazı karakterler
Bayram ziyaretinin faslı geçtiğine göre can sıkıcı sorulara gelebiliriz.
böyle.
Evet, hayır. Okul nasıl gidiyor bakalım? Bitti dayı. Hazırlanmış. Peki evlilik falan var mı? Geçen sene evlendim ya dayı. Bu da eşim. Üstelik sen sormadan söyleyeyim dayı. 10 bin lira maaşla işe başladım. Sigortam en yüksek seviyeden yatıyor. Ve bir sene sonra yükselip müdür olmam an meselesi. Bu bayram değil dayı. Bu bayram beni utandıramayacaksın. Tadımı kaçıramayacaksın dayı. <laughs> Oğlum, Kevser nineyi getir. Kevser nine mi? O ölmedi mi? Mezardan çıkardım baba. Yapış.
Kevser nine! Şununla ilgili utandıracak bir şeyler anlat ha!
Küçükken bizim inşaata sıçardı bu. Hayır sıçmadım. Götünü de kiremite siler.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.